Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey çok güzel bir şekilde akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi yine Katina falıyla karşınızdayız. Katina destemiz iki tane, birinci destemiz, ikinci destemiz şeklinde odaklanabilirsiniz. Sorumuz ne zaman evleneceğiz? Aklımdaki kişiyle ne zaman evleneceğim? Ee, bu soruyu merak edenler için hemen şöyle ikinci destemizi kenara alalım. Çünkü sabırsızlanıyorsunuz. Hemen açılıma geçelim. Ee, ruh kartlarımızı ayırdık. Ruh kartlarımız ve bugün e, arkadaşlar içerisinden zaman kartlarımızı da ayıracağız. Çünkü ne zaman evleneceğimizi soracağız. Dolayısıyla da ayırmayı unutmuşum. Bir şey olmaz. Sizinle beraber hem sohbet ederiz hem de zaman kartlarını ayırırız. Ne zaman evleneceğim aklımdaki kişiyle sorusunu da e, cevaplamış oluruz. Zaman kartlarımızı da ayırdık. Ne çabuk oldu. Ben sizi fazla bekletmek istemem. Zaman kartlarımız ve ruh kartlarımız sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz sevgili arkadaşlar. Yine konuşamadım, dakika bir gol bir. O yüzden sizden ricam odaklanın bakalım. Birinci destemi, ikinci destemi sevgili arkadaşlar. Bize hangi mesajı verecek bakalım. İmparatorluk artısı yapacağım. Merak eden arkadaşlarım için belirtmek istedim. Aklımdaki kişiyle ne zaman evleneceğiz sorusu nasıl yanıt bulacak? Bakalım bu ilişkide neler olacak, neler oluyor? İlişki evliliğe gidecek mi? Gidecekse ne zaman gidecek? Zaman almaya çalışacağız. Evet. Şöyle. Katina destemiz. Bakalım. Bize neler söyleyecek? Bakalım bize neler söyleyecek. Katina destemiz. Hemen şöyle ikinci desteği koydum. Ruh kartlarımızdan da sevgili arkadaşlar bir taneyi aldım. Zaman kartımız. Bu bizim e, ruh kartımız olsun. Ruh kartımız, bir de zaman kartlarından bakalım hangi zaman dilimini verecek. Şöyle seçelim. Zaman kartımızı en son açmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına. Aa, çok güzel. Ya ne kadar güzel kartlar geldi.
Ben çok seviniyorum. <laughs> Videolarımı takip eden arkadaşlar bilir. Ben böyle kartlar harika geldi mi motivem, enerjim harika oluyor. Evet, şimdi ruh kartımızı da açıyoruz. Ariman. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişiyle ne zaman evleneceğimiz sorusunu sormuştuk. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle bir iletişimsizlik, bir küslük enerjisi varsa, tamam bitti ayrıldık biz her şey bitti diyorsanız ya da ailedeki bir baba figürü yüzünden, yani e, sizin babanız olabilir ya da karşı tarafın babası olabilir, e, bu iletişimsizliği bilen bir kişi olabilir, e, aranızı yapıp bir barışma, hızlıca çabucak bir barışma olacağını söyleyebilirim. Çünkü birbirinize karşı sevginiz o kadar temiz ki, karşı tarafın size karşı olan düşünceleri o kadar güzel ki, e, her zaman bu ilişkide istemediğiniz kişiler tarafından, üçüncü kişiler diyeyim, sevmediğiniz insanlar diyeyim, hep araya girmiş problem yaratmaya çalışmış. Ve dolayısıyla sizde de aklınızdaki kişide de bazı şüpheler ortaya çıkmış. Yani şüpheler artık düşünceler size yön vermeye başlamış. Dolayısıyla küslük, fevri çıkışlar, sürekli bir iniş çıkış ve problem artık sizi gerçekten çok yormuş. Ee, zihninizdeki şüpheler yersiz. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Gerçekten zihninizdeki şüpheler yersiz. Aklınızdaki kişi siz onun yanında olursanız her zorluğa göğüs gerebilecek, her soğuk ortamı ısıtabilecek bir kişi. Evet, fevri kelimeler kullanmış, sinirli kelimeler kullanmış, sizi bıçak gibi yaralamış ama gerçekten niyeti bu değilmiş. Ee, bir aile büyüğü arayı bulacak. Bir aile büyüğü gerçekten, şimdi bir kişi arayı bulacak ama e, aranızda da hani bazı farklılıklar var. Mesela patron işçi ilişkisi gibi düşünebiliriz ya da e, statü farklılıkları olabilir, yol farklılıkları olabilir. Bunlar e, sizi üzüyor ve yıpratıyor. Dolayısıyla bu farklılıkları aşamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ancak ağır ağır da olsa bu ilişki evliliğe doğru gidebilir sevgili arkadaşlar. Ee, bazı saklıda gizlide kalmış her şey e, ortaya çıkabilir. Bunlar da e, aranızda bazı problemlere sebep olabilir, şüphelerinizi arttırabilir. Ama aklınızdaki kişinin size karşı söyleyeceği şey de senden korkuyorum çünkü en ufak bir şeyde bana inanmıyorsun, şüphelerine inanıyorsun, şüphelerinle hareket ediyorsun ve dolayısıyla beni çok yordun. Benim olduğum gibi davranmama izin vermedin. Ben ciddi bakarken bu ilişkiye senin bu hal ve tavırların yüzünden gerçekten evlenemeyeceğimizi düşündüm. Sevgimi sana anlattım olmadı, barışmak istedim olmadı, güzel yerlerde buluştuk, güzel Zaman geçirdik, sana güzel kelimeler kullandım olmadı ama ben de insanım, bir yerde patladım enerjisinde. Ee, şimdi <laughs> bazıları belki aa Duygu Hanım gerçekten de böyle söyledi filan <laughs> diyebilir. Bazen Instagram'da öyle oluyor. Yanımızda mıydınız Duygu Hanım diyorlar. Evet sevgili Katina deste için bütün bu problemler aşılabilir mi? Aşılabilir. Sevginiz daim olabilir. Saygınız daim olabilir. Aklınızdaki kişi sizin için mücadele eden bir kişi. Ama o kalbinize yerleşen şüpheniz e, problemlere sebep oluyor. Bakın, eğer o aklınızdaki, düşüncenizdeki, zihninizdeki problemi yenemiyorsanız aklınızdaki kişiyle paylaşın. Partnerinize anlatın. Onunla beraber bir çözüm bulmayı deneyin. Çünkü bu ilişkiye gerçekten yazık olacak. Evet, şüpheleriniz var. Bu ayıp bir şey değil. Ona ben böyle böyle hareketlerden hoşlanmıyorum. Ben de şüphe uyandırıyor. Lütfen biraz daha dikkatli ol. Söz veriyorum ben de kendimi iyileştireceğim, düzelteceğim diyebilirsiniz. Çünkü gerçekten bilgili ve okuyan bir kişisiniz. Nerede nasıl hareket etmeniz gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Bu ilişkide de bir evlilik potansiyeli varken sizden ricam e, hani aklınızdaki kişiyi biraz daha uzaklaştırmayın. Ne zaman evlenebiliriz sorusuna cevap sevgili arkadaşlar e, hava grubu döneminde. Yani hava grubu döneminde olabilecek bu evlilik önümüzdeki, inşallah önümüzdeki ilk hava grubu dönemindedir. Şimdi şu anda videoyu ne zaman izliyorsanız hava grubu döneminde evlilik gözüküyor. İnşallah bu videoyu izleyen arkadaşlar hava grubu döneminde de evlenir ve bize yorumlarla gelir. Çünkü açılımda o kadar güzel kartlar geldi ki bu problemler aşılamaz değil. Tabii ki aşılacak. Tabii ki bunlarla da vedalaşılacak diye düşünüyorum. Hakkınızda en hayırlısı olsun sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci deste kartlarımızı alalım. Şöyle deste altını ben e, kötü kart koymamak gibi bir huyum var. O yüzden bu kartlar elimden gitmedi. Hemen şöyle alalım ikinci desteği. Zaman kartlarımızı ayıralım sevgili arkadaşlar. Geri kalanları da açılımımızı yapmak üzere kullanalım. İlk destemizde hava grubu çıktı. Hemen şöyle ruh kartlarımızı da ayıralım. Zaman kartlarımızı da şöyle ayıralım. İkinci desteğe odaklanan sevgili arkadaşlar, bakalım ikinci deste bize neler söyleyecek, bize neler anlatacak. Hemen bakıyoruz. İkinci destemiz. Birin bütünün en yüksek hayrına aklımdaki kişi ile ne zaman evleneceğim? Evet. Hadi bakalım. Bize kartlarımız neler söyleyecek? Yine bir sol elle alma çabaları. Şöyle bari solla alayım, sağ ile koyayım.
Siz de bu arada dilekler dileyin, mumlar yakın, en yakın zaman dilimi olsun. Muradına kavuşmak isteyen herkesin, dilerim sıkıntıda olan herkesin muradı gerçek olur, dilekleri gerçek olur. En büyük temennim bu. Ruh kartlarımızı da seçelim sevgili arkadaşlar. Şöyle bu ruh kartımızı açabilirim. Selena geldi. Zaman kartlarımızdan da bakalım hangisini açacağız. Şöyle aldım. En son açacağız onu da. Hemen başlayalım. Evet. Aklımızdaki kişiyle ne zaman evleneceğiz? Acaba onun düşünceleri neler? <laughs> Zaten evlilik yanlısı alyans kartı geldi. Evet. Sevgili arkadaşlar, yakın geçmişte aklınızdaki kişi size karşı sadakatsizlik etmiş olabilir. Çünkü dünyevi zevklere düşkün, çünkü e, sizin iyi niyetinizin, yani bahanesi de aslında senin iyi niyetinin karşısında ezildim. Bu kadar iyi olabileceğine inanmadım. Sen bana çok iyi davrandın. Ben bu kadar iyi bir insan değilim diyen bir aklınızdaki kişi var. E, verilen emekleri boşa çıkaracak hareket olmuş bu. Yani onun sadakatsizliği, onun ihaneti, onun üçüncü kişileri araya koyması, devreye koyması, hayatınıza girdirmesi gerçekten bütün emeklerin boşa gittiğini gösteriyor. Yani bu ilişkideki emeklerin boşa gitme sebebi aklınızdaki kişinin hem vurdum duymaz, yeme, içme, gezme sevdalısı oluşu hem de sadakatsizliği. Hani bazı insan tipleri vardır ya, ben ne yaparsam yapayım senden vazgeçmem. Evet bir hata oldu. Hani döner dolaşır bir şekilde geri gelir ya, gitmez hiç sizden. Ee, evet ben onu yaptım ama bir daha olmayacak deyip e, her haltı <laughs> yedikten sonra dönüp size gelen tipler olur ya. İşte tamamıyla aklınızdaki kişi böyle bir kişi. Ee, sizin iyiliğinizin altında ezilen, yok ya bu kadar da iyi olamazsın diyen bir kişi. Ama neler olacak? Bence güzel gelişmeler olacak. Şu anda hayır o benimle evlenmez bu ihanetten sonra diye düşünüyor. Yani aklınızdaki kişi sizin e, sizde kötü bir izlenim bıraktığının farkında ve aslında hayır o benimle evlenmez, hayır o beni istemez artık. Benim onun yeniden güvenini kazanmam, bu ilişkiyi sağlam temellere oturtmam lazım. Daha sonrasında belki evlilik düşünebilir. Ee, belki ben de onunla evlenince bana inanmasını sağlayabilirim düşüncesinde bir aklınızdaki kişi var. Evet yanlışlıklar yapmış. Gerçekten sizden, zamanınızdan çok şey götürmüş ama telafi edilemeyecek boyutta değil.
Etrafınızdaki insanlar bu sırrı size söylemiş olabilir. Bu ihaneti siz etrafınızdan duymuş olabilirsiniz. Belki de en çok buna üzüldünüz. Yani evlilik potansiyeli olan bir ilişkide belki de gerçekten onun size söyleyecek olması sizi bu kadar incitmezdi. Hani deriz ya, lütfen kusuruma bakmayın, direkt söyleyeceğim. Hani aptal yerine koyulduğumu hissettikçe deliriyorum deriz ya. İptal, iptal, iptal diyorum tabii. Ee, bu yüzden affedemeyeceğiniz çok büyük bir yara açmış. Ama e, peki bu ilişki evliliğe gider mi? Evlilik potansiyeli olan bir ilişki ve sizin de hala evlilik umudunuz var bilinçaltınızda bir yerlerde. Aklınızdaki kişi evliliğe hazır ve bir teklifle gelebilir. Ee, acaba bana karşı hala iyi düşünüyor mu düşüncesi var şu anda onda ve çok pişman. Yani şansınız yeniden dönünceye kadar ayrı kalmışsınız ve yeterli bence. Bir barış yakındır. E, affedeceksiniz. Evlilik der, Aa, bu, burada da hava grubu geldi. Elmas kartımız geldi. İlk hava grubu dönemi olmasını rica ediyorum, diliyorum, temennim bu yönde. Bunun için neler mümkün diyorum. Ee, onun haricinde de bu ilişki evliliğe gider. Zaman biraz ağırdan alınabilir. Hava grubu döneminde evleneceğiniz tarih alınabilir. Ee, ama mutluluğa giden yolda ilerle diyor aslında ruh kartımız Selena. Her gün bir önceki yaşadığına birçok şey koyabilirsin ve dolayısıyla hayatında kendini mutlu eden de sensin, mutsuz eden de sensin. E, bu yüzden de umutsuz olma. Bu ilişkide evlilik potansiyeli var. Hata tabii ki insana mahsustur. O yüzden de affedilebilir bir kişi, affedilebilir bir sevgi diyor sevgili e, ruh kartımız ve açılımımız. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel mesajlar içeriyordu. Ee, sizler de devamını gelmesin, devamı gelsin diyorsanız bu videolarımın kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve videolar atıldıkça izlemek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.